Evet arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle Facebook'ta hesap açmayı öğreneceğiz. Evet, ilk önce Google'a giriyoruz. Ee, Hotmail veya Gmail aç diyoruz. Yani Gmail, Gmail yazın. Nokta com. Şimdi benim Gmail açılacak. Um, P Q R A pardon. Hayır. Gmail nokta com değil. Gmail aç diyoruz. Hesap oluştura basıyoruz. Adınızı yazıyorsunuz. Atıyorum Murat. Soyadınız da Kan. Yok, soyadınız da Esen deyin. Hmm, bu en sıkıcı tarafı. Murat Esen kabul etmesi lazım. Ee, atıyorum yirmi dört. Murat Esen atıyorum bu olsun. Siz zaten isminizi yazın. Basın tuşa. O zaten hep yani kabul etmez. Genellikle altta seçenekler olur. Herhangi birine basın. Gmail at, at gmail nokta com yazmanıza gerek yok. Şifrenizi atıyorum. Şifrenin sekiz karakter olması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Yok, şifre girelim. A S D F G bir iki üç. Ne koyayım şifreyi ya? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Tabi siz bunu koymayın.
Gün atın ama aklınızda tutun. on iki. Ay Ağustos, yıl. Mesela atıyorum iki bin yaşının altı, yani iki bin yaşının üst, iki bin yılının üstündeyseniz bin dokuz yüz doksan beş yazın. Çünkü Facebook kabul etmiyor yaşınız. Erkek veya kadın da diyebilirsiniz. doksanı silip telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yazmasanız da olur. Mevcut hesabınız varsa veya annenizin babanızın hesabı varsa onunkini girin. Ben kendiminkini gireyim. Şuradakini anlayamıyorsanız değiştirebilirsiniz. Şöyle. yüz elli üç. Konum Türkiye. Sonraki adım diyorsunuz. Şuradan Türkiye'yi seçin. M sıfır beş numaranızı yazın. Kısa mesaj deyin. Devam et deyin. Telefon yazdığınız telefona numarayı yazdığınız telefona mesaj gelecek. Oradaki numarayı yazın. Eğer gelmezse yani yazın, devam et deyin. Eğer telefonunuza mesaj gelmezse tekrar deneye basın. Ee, atıyorum yetmiş sekiz. İşte bir numara gelecek. Hmm, yazacaksınız. Sonra Facebook'a gireceksiniz. O mesela telefonunuza mesaj gelen numarayı yazın. Sonra Facebook'a girin. Şuraya Murat, yani kayıtta ne yazdıysanız onu yazın. Murat e, Esen Murat Esen sıfır sıfır dokuz Murat Esen sıfır sıfır dokuz. Yeni şifreniz neydi? Onu yazın. Yani benim gibi aklınızda tutamayabilirsiniz. O yüzden e, bir kağıda yazın. Sonra baştan yapmanız gerekiyor. Temmuz muydu? Temmuz, Ağustos'tu.
Yılda bin dokuz yüz doksan beşti. doksan beş. Erkek, kadınsanız kadın. Murat Esen. Siz hesap aça basacaksınız. Ben basmayacağım. Çünkü benim face'im var. Ee, hesap aç deyince zaten açılıyor. Yapmanız gerekenleri verecek o. Profil resminizi falan koyun diyecek. Evet, yayınımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Bora. Sonraki videoda benimle olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.